M dört var.
İki. Altına.
M dört var ha,
Altına.
I got supplies.
söylüyorum. M dört var. M yirmi dört var. Geliyorum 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 geliyorum.
İyi. İyi.
Geliyorum. Geliyorum.
Ne var ki orada?
İki buçuk.
Oo, hemen geliyorum.
Uçtum bile.
Boş mezar var lan.
Benden uzak dur oğlum.
Oğlum babasına koydum lan.
Ne diyorsun sen?
Ha sen miydin lan Yusuf? Ben de başka biri sandım ya.
<laughs>
Yok düşman sandım ya.
Tabii canım.
He? He? Yani Yusuf'a koymuş olayım. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Allah'ım yarabbim.
Tövbe tövbe.
Yusuf yine sana olan sana oldu lan.
Ne yaşıyorsunuz siz ya?
Nerede? Hani? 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 Hadi ya, botmuş.
Almıyorum.
beş elli altı lazım. beş elli altı veren mi?
Ben vereyim lan, gel lan, ben
Watch out.
Yaptı.
vereyim gel.
Gelemiyorum.
Vallahi ya.
Yok lan, iki, yüz otuz iki tane var. Hemen bitiyor.
Gel Sait. Bak bir de buraya uzandım.
Evet.
Tamam mı? İyi mi böyle?
Ha.
Evet, evet.
dört x bıraktım ha. Okuma
Yok istemem ben, istemem.
I got supplies.
Niye öyle bir şey yaptın ki?
Teşekkür ederim.
dört x bıraktım.
Yok yoruldum da ondan ya. Yeter mi Sait?
Yeter.
Yok. Tiksin var.
Dur. Ses çıkarmayın. İşaret verin.
altı x'im var. Ne diyorsun oğlum?
Hmm. Drop işaret veriyor zaten hani.
Lan görmüyorum lan. Lan nerede görmüyorum. Aşağı
Watch out.
Ya şurada.
ne diyeyim?
Watch out. Enemies ahead.
Ha orada mı? Oo.
Nerede adam?
Siz mükemmel bir yerdesiniz lan.
Ee,
Öldür öldür. O verdi onu. Sait. O ver. Hepsini öldür. Sik sik hepsine sik.
Ha? Gördün mü?
Aga be. Sağda.
Dur. Hani nerede?
Gördüm onu. Diye düşünüyorum.
Hani nerede?
Nerede? Sağda derken.
Tamam.
Gel.
Gel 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 gel.
Ne gel?
Of. Sis içi nasıl
Siz
Ne gel?
vuruyor ya?
sisim yok.
Sis içi vuruyor, haberiniz olsun. Sis içi vuruyor.
Gel.
Sis içi vuruyor.
Tuttun mu? Tuttun mu?
Tuttum tuttum.
Tamam tamam.
Ben arkasına geç.
Ses çıkarmayın. Ses çıkarmayın.
Nerede? Nerede? Sağda. Yusuf Allah aşkına sesini kapat. Öldüm zaten ya. İlan teki ya. Teki.
Ver ver gel vereyim gel.
Sende gene yok ya.
Gel.
Dolu dolu bir sürü.
Ya.
Yok yok var. Sende var mı site?
Ee, Ben idare eder, idare eder. Nerede adam?
Sürünüyor muydu?
Bir söyle.
İşaret versene.
Enemies ahead! Watch out!
Şansını adamın önündeymiş.
Dur.
Kapı arkasında adam mı var?
Sürünüyor muydu? Dur lan, lan sen çok uzaklaşıyorsun ya.
Haydi. Yusuf kim lan? He?
Ben öldüm öldüm.
Yusuf kim?
<laughs>
Adam mı var?
Adam var. Bunda bir kaskım olsa yeter artık ya.
Aha gördüm. Birisi burada.
Watch out!
Aa, haydi. Ya öldüm lan, öldüm.
Bir de sağda.
Allah seni belanı versin. Eee,
Dur. Bir orada.
Şerefsiz bir şey kalmadı ya.
Kayanın arkasında bak.
Vurmayın lan, vurmayın vurmayın.
Watch out!
Aynen arasına.
Abi sen. Aa.
Evet. Lan bir sağdan da var.
Watch out!
Öldün sen.
Nerede?
Vurmayın. Ha, vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Helal.
Ana.
Oo, vino, vino.
Allah'ım yarabbim ya. T Ş K geçiyorsunuz benimle ya. Ha. Olan ne? Oğlan heyecanlandı lan. Hasan çökertti şerefsizim ortalığı. Ne istiyorsun?
Daha elli bir.
Sana da mı uzanıyor?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ah.
Marked a location.
Lan. A M K kullanıyor bir de lan. Adam.
Kör olmadık arkadaş.
Aha Tuna burada.
Vallahi iPhone altı kasmıyor hiç. Vallahi hiç kasmıyor lan. Dayımınki daha çok kasıyor gibi. Cidden oyun.
Yok lan mı?
Watch out!
Ha. Ne oluyor lan?
Oğlum bu silahla niye sıkılmıyor ya? Kör oluyorum ben resmen. Ama telefon küçük. Sen telefon büyüktü.
Aha.
Ama birini hoplattırdılar. Eceliyle bıraktım onu kendi kendine. Önümde adam var, ayak sesini duyuyorum. Vurdum.
dört x var, bırakayım mı?
Biri sıkıyor baba.
Oha oha, çatıda çatıda çatıda.
Marked a location.
Ha orada.
O çatıya onun bir tarafına monte edeceğim şimdi işte.
Vur lan, sıkın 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 ayakta lan. Ha?
Vay be, vay be. Ölüyorum ben bu arada.
Tuna. Tuna ben alıyor mu? Ha Ertan'ı kurtar. Adam var, adam geliyor.
Mermi değiştirdi biri, koştu biri.
Aha geldi.
Watch out!
Oyun dondu. Tuna beni tutman lazım. Tut tut tamam, caz yapma da. Adam vurmasaydım hoplattırıyordu hepinizi.
Ha bir tane daha adam var.
Koş o kararımı tut sonra sen.
Watch out!
Ben can basıyorum.
Sis atsana sis. Orada gördüğüm gibime geldi lan, bilmiyorum da.
Lan konuşma. Abim de telefon alsın da nasıl oynayacağım ben şimdi?
Ben sana diyorum ya Tuna.
Ben jiroskopsuz oynuyorum bir de. Araba.
Geliyor.
Oyundan da silahlar var ama.
Lan lan. Çok vurdum, arabaya çok vurdum.
Onlar bizi sıkı- sıkıştıracak.
Arabaya çok vurdum. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Cover at, cover at.
Watch out!
Gidiyorum. Geri sol sol yapıyor, sol yapıyor. Ses duydum. Araba sesi duydum soldan.
Bomba attım oraya.
Gidiyorum.
Gitmeyin oraya, gitmeyin. Bomba attım. Tunan bomba var orada. Boku yedik lan, bizi aldı lan vallahi. Ha, adam karşıya geçti.
O adam ne yapıyor lan? Adam kaçtı, karşıya geçti bak sen ya.
Ha. Lan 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 lan.
Oyun dondu.
Adam karşıda adam.
Can basıyorum.
Watch out!
Bugün son yazı da izleyemedim lan. Sıkıştım ben de. Geliyorum, bekle. Ölme. Arabayı gördüm sanki.
Ha, burada daha nerede? Burada.
sıfır dokuz yan.
Nerede? Nerede?
Watch out! Watch out!
Tamam.
Durduramadılar herhalde Hasan abi. <laughs>
Tunan. Ne örüyorsun orada?
Geziyor.
O kim buldu o karıyı?
<laughs> Yok ben bulamadım.
Yusuf sen demiyorsan.
Bu sefer Ertan bulmuş.
Ha.
<laughs>
Kaan. Kaan.
Çok uğraşma bak bozulur.
Aman ne Kaan'ı lan? Tunan. Ne örüyorsun? Ha.
Aldım da normalde sanmam.
Vallahi bak.
Bir adamın canı bir, adamın canı bir.
Watch out!
Düşman görüldü.
Yemin ederim bir, yemin ederim bir. Üç tane S attım ölmedi. Üç level kaskı var.
Nerede adam?
Ölüyorum, botu ölüyorum, çabuk tutun beni. Aşağıda bot var, botu Hasan abi indi. Adam sağ aşağıdaydı, bak şuradaydı, kayaklardaydı.
Yere çökün.
Tamam. Aa geldi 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 burada.
Marked a location.
Oğlum bu M dört hasar vurmuyor mu ya?
Bot değil. Bot değil bu. Ha bir tane daha var.
Öğreniyorum lan yaparak. Öyle öyle öyle.
Tut beni, tut beni, tut beni, hızlı tut beni, hızlı tut beni.
Dur dur. Adamı alın. Adam canı yok.
Tut beni, tut beni, tut beni.
Adam burada.
Watch out!
Gel Ertan gel. Dur lan. Sis atsana bir tane.
Sis at, sis at. Sağa sola bir bakma öyle sağa sola.
Enemies ahead! Enemies ahead! Help!
Geliyorum tamam.
İşareti çıkmıyordu lan, yine çıktı.
Sağda da var ha Ertan.
Watch out!
İşaret versene.
Watch out!
Tamam. Ertan bak gitme gitme.
Bakmaktan bıktım artık ya.
Oha. Beni vurdular lan.
Yok ki.
altı x'i taktı M dörde.
Yusuf.
A K'ye.
Ben aşağı atlıyorum Yusuf gel.
Bir siz gelsin.
Yusuf gel. Ben aşağı atlıyorum. Aşağı atlıyorum aşağı. Aşağı atla aşağı. Gel Yusuf gel gel gel.
Görüyor mu?
Gel Yusuf gel.
Az daha şuraya gel. Şuraya, şuraya, şuraya.
<laughs> Gel tamam lan.
Marked a location.
İyi sürün.
He?
<laughs>
Marked a location.
Yok yok yok. Bilmiyorum.
Yok yok kimse değil abi.
Ben çok vurdum bak o adama. Geri zekalı mısın? Uzi ile sıkılır mı?
Nerede?
Geri ya, ya, yeleğe bir, yeleğe bir, yeleğe bir de adamın canı da yok hem de. Yaz yapma bana TikTok ağızları.
Adam nerede? Adam nerede?
Ben şekil ederim ederim ha.
Watch out!
Şu oyun öğreneyim, iPhone altı ile bile mahvederim seni.
Bana salın. Öldürür mü? O adam görünüyor.
Ben ben açığa gidiyorum. Ben açıktayım.
Maşallah.
Pınar ben açığa gidiyorum, sen bak.
Ee,